İşte herkes rızkını yer. Bir örümcekle arının kavgası. İlk bakışta ben örümceğin arıyı yemek için saldırdığını düşündüm ama görünen o ki arı örümceğe saldırıyor. Örümcek ölü gibi bir taklit yapıyor ama arı halen gördüğünüz gibi iğnesini batırmaya devam ediyor. Evet, arı hala ısırmaya, iğnesini batırmaya devam ediyor. Arının neredeyse iğnelemediği yer kalmadı. Örümcekte bir hareketsizlik oldu ama öldü mü yoksa ölü numarası mı yapıyor anlamış değilim. Evet, örümcek öldü. Görünen o. Şu anda arı örümceği götürüyor. Daha doğrusu götüremiyor. Götürmeye çalışıyor ama. Evet. Ve örümcek gitti. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.